Merhaba, ben Büşra. Şanlıurfa Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde on birinci sınıf öğrencisiyim. Bu proje sayesinde tek bir düşünceyle kalmayıp yeni düşüncelere yelken açacağımı düşünüyorum. Projenin farklı hayatları tanımamı sağlayacağını düşünüyorum.
Merhaba, ben Hülya. Şanlıurfa Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi on birinci sınıf öğrencisiyim. Bu proje kapsamında hem kendi dinimi hem de başka dinleri daha iyi öğrenebilmek için ve de bildiklerimi sunmak bana mutluluk verici.
Merhaba, ben Sude. Şanlıurfa Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde on birinci sınıf öğrencisiyim. Bu projenin bana katkı sağlayacağını düşünüyorum.
Merhaba, ben Ayşe. Şanlıurfa Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde on birinci sınıf öğrencisiyim. Projemizin amacı farklı yerlerdeki kutsal mekanları tanımak ve öğrenmek. Bu projenin bana katkı sağlayacağına eminim.
Merhaba, ben Meryem. Şanlıurfa Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde on birinci sınıf öğrencisiyim. Projeye katılma nedenim sosyal aktivitelere katılmak, sosyalleşmek, tarihe ve dine ilgimin olması.
Merhaba, ben Şeyma. Şanlıurfa Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde on birinci sınıf öğrencisiyim. Bu projenin bana katkı sağlayacağını düşünüyorum.